Gomez hareketlendi. Maxi Gomez karşı karşıya. Gomez gol! Maxi Gomez!
Alana girdi. Şut şansı vurdu ve top ağlarda. Mauro Icardi. Mauro Icardi. 90 artı 10. Icardi attı derbide.
Redmond bir çalım daha. Nathan Redmond! Redmond! Redmond!
Boşta kaldı. Batshuayi! Michy Batshuayi! Oyuna girdi. Yine golünü attı Batshuayi.
Szymanski sert gönderdi kale alana doğru ve top ağlara gitti. Gol oldu. Çizgi üzerinde Çağlar dokundu. Çağlar dokundu, Fenerbahçe 1-0 önde derbide. Çağlar Söyüncü.
Topukla bıraktı. İsmail. İsmail'den Szymanski. Szymanski! Harika bir gol! Süper bir gol derbide.